Depremin üzerinden günler geçti ama belki bir ömür boyu geçmeyecek acılar bıraktı bize. İşte arkamda görmüş olduğunuz kişi Zekeriya Güneş ve en büyük acıyı yaşadı depremde. Önünde eşi Canan Güneş, oğlu Mehmet Güneş ve kızı Melek Güneş'in kabirleri bulunuyor. Ailesini kaybetti Zekeriya Güneş depremde ve Adana'da Kabasakal mezarlığına defnetti onları. Mehmet'in mezarının başında bir Türk bayrağı var çünkü o bu bayrağı henüz 5 yaşındayken görmüş ve babasından istemişti. Bayrağın rengi çok güzel baba demişti ve bugün maalesef kabri başında bu bayrak. Yanında ise ablası Melek var. Melek ise tıp fakültesi öğrencisiydi. Enkaz altından sağ çıkmıştı ama maalesef daha sonra geçirdiği iç kanama nedeniyle hayatını kaybetmişti. İşte sadece bu üç kişi değil, yüzlerce, binlerce vatandaşımız depremde hayatını kaybetti. Onlardan geriye acı kaldı, hüzün kaldı.
Depremin birinci günüydü işte. İlk deprem olduğunda ilk olarak eşim vefat etti. Oğlum ikinci depremde vefat etti. Kızım çok şükür kurtardık dedik. Depreminden 75 saat sonra çıkardık. Ankara'ya sevk ettiler. 5 gün Ankara'da kaldı. 5. gün Ankara'da kaldı. Hastanede depremin vermiş olduğu işte zarardan dolayı bir mide kanaması geçirdi. 5. gün sonunda onu da kaybettik. Kahramanmaraş Merkez 12 Şubat Malik Ejder Caddesi'nde oturuyordum ben. 5 katlı bir binada oturuyordum. Depremi zaten ilk vurduğu yer orası zaten 12 Şubat mahallesi. Ekseriyette zaten bütün yıkılan genel binaların yıkıldığı yer o mahalle zaten. Ben o gün Kıbrıs'taydım. Ben çocuklarımdan pazar günüydü zaten. Akşam konuştum zaten aynı günün sabahına zaten deprem oldu zaten. Ben çocuklarla o gün bir saat falan konuştum. Ayın 14'ünde işte ben de izne gelecektim. Vallahi Türkiye halkına ne diyeyim, Allah bir daha göstermesin böyle bir şey. Yani çok acı bir şey, çok kötü bir şey. İşte ben ayın 14'ünde yıllık iznimi alıp gelecektim. Benim kızım zaten üniversite tıp okuyordu. O da izne gelmişti. Bayburt'ta üniversite okuyordu benim kızım. Tıp okuyordu. İşte baba dedi sen geleceksin dedi, ben gideceğim dedi. Dedim ben yanına gelirim kızım dedim, sıkıntı değil dedim. Oğlum hafta sonu mesela perşembe günü geleceğim hafta işte Adana'ya gelecekti. Biz Adana'dan beraber dönecektik. Telefon falan istemişti, onları alacaktım. En son konuştum işte güldük, şey yaptık, bu tür şeyleri konuştuk.
Ondan sonra zaten ses seda yok, hepsi gitti işte. Benim oğlum 5 yaşındaydı. Biz çarşıya gitmiştik. Bu bayrağı gördü. Bayrak, bayrak dedi. Baba dedi bayrak istiyorum, bayrak al dedi. Tamam oğlum dedim, alayım dedim. Bu bayrağı aldım ve bu bayrağı hiç elinden bırakmazdı. Bu evde de asılıydı bu. Ev asardı bunu. Bu bayrağın rengini çok seviyordu. Bayrağımızı çok seviyordu. O yüzden o gündür bugündür de saklıyordu. Geldiği zaman da çıkartıp bakıyordu. Bugün de işte geldik hani bayrak. Bugün de dedik Cuma gidek. Bayrak sevgisi başkaydı benim oğlumda. Vatan sevgisi başkaydı. Benim kızım aynı zamanda öyle. Hep Atatürk resimlerini paylaşırdı. Atatürkçüydü.
Sen de su dökmek istersen abi.
Bu da eşim bu.
Oy saçına kurban olurum kuzum. Saçlarına kurban olurum yavrum.
Melek ben buradayım. Adem burada. Senin yanına geldim.
Babam aradı.
Hı.
Babamın telefonu çaldı.
Evet.
Açtım. Alo, alo baba diyorum.
İşte sesin gitmemiş anlatıyor.
Ses gitmiyor.
Çekmediği için.
Ondan sonra yine deprem oldu. 6 nokta bilmem kaç işte. Bu sefer aşağı çöktük biz. Güp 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 aşağı çöktük bu sefer tamamen. Onu hissettim. Elimi attım. Su falan vardı böyle yerlerde. Herhalde dedim ben kanalizasyona düştüm. Kaç kere uyudum Melek diye bir ses
Çok şükür. Rabbim bir daha yaşatmasın.
Hı.
gündüz duydum.
Hı. Hiç uyudun mu Melek?
Hiç uyumadım.
Sızdın mı yani?
Çok kustum. Aşırı kustum.